Merhaba canlar. Bugün yine Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Genel Başkanı Cuma Erçe ile birlikteyiz. Cuma Başkan'la bugün önümüzdeki süreçte gerçekleştirilebilecek olan veyahut da düşünsel anlamda tartışması devam eden devletin ve sistemin Alevi açılımı, sistem partilerinin Alevilere dönük yaklaşımı, bugünlerde ciddi anlamda hareketli süreçler yaşıyoruz. Bu konularla ilgili biraz sohbet edelim, görüş alışverişinde bulunalım, bazı sorularımızı soralım ve başkandan da bu açıdan gerçek, doğru ve birebir açıklamalar alalım üzerinden bir program yaptık. Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Başkanım, özellikle ilk önce şeyi soracağım. Geçen birkaç hafta önce işte bu Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nın ilk kurucu başkanı olan Ali Arif Özdeybey'in Alevi Bektaş Federasyonu'nu bir ziyareti olmuştu bildiğim kadarıyla. Burada ve basından da ve siyasi partilere, mecliste de grubu bulunan siyasi partilere de o bir rapor hazırlamıştı Ali Arif Özdeybek. Bunun üzerine raporun özeti şeklinde bir şey var. Bunun herhalde biraz sohbeti oldu ve bunun üzerinden bir takım görüşmeler gerçekleştiriliyor. İlk önce buradan başlayayım. Bu görüşmeler ne üzerinden, bu raporun detaylı içeriğine bakma imkanınız oldu mu? Ve bir de şey söyleyeyim, yani ne kadar samimi? Çünkü 2008-2009 sürecinde Alevi açılımı denemişti zaten AKP iktidarları. O zaman belli bir demokratikleşme süreci vardı. Ama şu anda hem bir Kürt sorununun çözümü konusunda mecliste bir komisyon kuruldu. PKK'nın silah bırakması süreci üzerinden. Sonrasında da orada da belli bir tartışma yürüyor ama bir yandan da seçilmişlere dönük kayyum atamaları, tutuklamalar, belediyelere el koymalar artık ciddi anlamda yani hukukun, siyasetin tamamen aparatı haline geldiği bir süreç yaşıyor gibiyiz. Burada yani bu süreç devam ederken Alevi açılımına hazırlanıyor diye kamuoyu da böyle bir görüş var. İktidar bir yandan da Alevi açılımına hazırlanıyor ve bunun alt başlıklarını örüyor tarzında bir şey var ama bir yandan tırnak içerisinde demokratik süreçleri askıya alırken bir yandan bu tarz uygulamaları nasıl görüyorsunuz? Genel bir çerçeve sorusuyla ben şey yaptım.
Eyvallah.
Sizden de genel değerlendirmelerle biraz da özele inerek cevaplamanızı rica edeceğim.
Mümkün olduğunca kısa kısa cevaplar vereyim. Çünkü mesele çok derin ve geniş bir mesele. Öncelikle şunu ifade edeyim ki devletler, siyasal iktidarlar ve egemen sınıf, egemenler bu tür meselelere iki türlü yaklaşımla gelirler. Önce ya tabandan, halktan çok büyük bir baskının, çok büyük bir mücadelenin sonucunda geri adım atma noktasına gelirler. Ya da özelde aslında kendi ihtiyaçları ve kendi sıkışmışlıkları üzerinden bunu yaparlar. Bugün aslında Türkiye'de şu son süreçte yaşananları ikisinin karması olarak görmek mümkün. Yani bir taraftan 40-50 yıldır özellikle çok sıcak çatışmalarla, çok büyük mücadelelerle gelinmiş bir Kürt hareketinin vermiş olduğu mücadele var. Bir onun sıkışmışlığı resmi kaynaklarla açıklanan 3 trilyon dolar gibi bir paranın heba edildiği bir durum söz konusu ve bunun bir çıkmaza doğru gittiğinin yani artık anlaşılır ve fark edilir oluşu meselesi. Yine yüzyıllardır süren bir Alevi hak mücadelesinin geldiği noktada artık daha demokratik alanda gittikçe genişleyen, kendi varlığını artık tamamen kabul ettiren, artık ciddi anlamda meşruluk kazanan bir Alevi hareketi var. Bunun elbette ki bir yanı var ama esas itibariyle egemenlerin de siyasal iktidarında özellikle Orta Doğu'daki gelişmeler üzerinden bakıldığında emperyalist dünyanın Orta Doğu'yu yeniden şekillendirme sürecinde kendine göre kaygılandığı ve kaygıları üzerinden de buradan acaba bu sıkışmışlıktan nasıl çıkabilirimin derdini yaptığı bir durum söz konusu. Yani artık Suriye'nin paramparça edildiği bir süreçte Cumhurbaşkanı'nın İsrail'in her saldırısı sonrasında İran'a, Lübnan'a ve benzeri yerlere saldırılar sonrasında sıra Türkiye'de, hedef Türkiye gibi ifadeleri kullanmasının boş bir durum olmadığını ya da geçtiğimiz günlerde Devlet Bahçeli'nin artık Rusya'ya ve Çin'e yönelmeliyiz ifadeleri bir sıkışmışlığın da sonucu. Bu sıkışmışlığı atlatabilmek adına da Türkiye'de Kürtler ve Aleviler üzerinde yeni çözüm Noktaları, arayışları var. Fakat bunu yaparken tam da kafalarına, anlayışlarına, zihniyetlerine uygun bir biçimde her şeye ticari bakarlar ya bu arkadaşlar.
Evet.
Ticari baktıkları için acaba buradan nasıl avantajlı çıkarız, nasıl karlı çıkarız ya da en az zararla bu işi nasıl kurtarırız derdine giriyorlar ve bunun içinde bir hinlik oluşuyor. Bu hinlikte hem Kürtlerde hem Alevilerde hem diğer ötekilerde aslında bir güvensizliği beraberinde getiriyor. Çünkü sizin de bahsettiğiniz 2009-2010 yılı açılımları sonrasında onlarca görüşmelerin sonunda hazırlanan kitapta sonuç cümlesi bununla yetinindi. Yani Aleviler bunlarla yetinsin idi.
Evet.
Dolayısıyla aslında bugün gelinen aşamada da yapmak istedikleri şeyleri sıkışmışlıklar üzerine yapıp en az zararla bir ufak tefek kırıntılarla bu işi nasıl atlatabiliriz derdine düşmüş durumdalar ve bunu çok hissettiriyorlar. Bu hissettirmişliği nereden anlıyoruz? Sizin de bahsettiğiniz şekliyle bir taraftan açılımdan, bir taraftan demokratikleşmeden, bir taraftan barıştan bahsederken diğer taraftan olmadığı kadar antidemokratik uygulamalar, olmadığı kadar gözaltılar, kayyumlar, iradeye yapılan darbeler ve bunlarla beraber gelişen işte süreçte katillerin serbest bırakılmasından tutun da Alevi köylerine ya da cemevlerine hoparlörlerden ezan okutulması meselesine kadar Alevilerin en kutsal gördüğü mekanlardan biri olan ve açık ibadethane olarak gördüğümüz Munzur Baba'ya mescit inşa etmeye varıncaya kadar da saldırılarını devam ettirerek bu süreci götürüyorlar. Çünkü zihinsel bir değişime sahip değiller. Yani yukarıda kafada bir değişim yok.
Evet.
Akıl aynı akıl. 1000 yıllık devlet aklı, hatta bunu 2000 yıllık akıl olarak da değerlendirmek mümkün. Ama biz 1000 yılı alalım. Yani Selçuklu'dan bugüne olan akla baktığımızda aslında akılda bir değişim yok. Zihinde bir değişim yok. Her gün sosyal medya üzerinden, televizyonlar üzerinden El Cezire muhabirinin yapmış olduğu o alçakça ifadelere varıncaya kadar baktığımızda aslında dünkü kafanın değişmediğini görüyoruz. Bunun göstergelerinden bir tanesinin de Suriye'de süren Alevi soykırımında soykırımı uygulayanların Türkiye'de gördüğü itibar, soykırımı uygulayan HTŞ çetelerinin, Selefi çetelerin, cihatçı çetelerin hala Türkiye ve emperyalist ülkeler tarafından beslenmesi, bu süreçteki destekleniyor olması aslında samimiyet meselesinde sorduğunuz sorunun en önemli cevabıdır diye düşünüyorum.
Destekleniyor tabii.
Yani bir samimiyet testi yapacaksak burada bu samimiyet testinden çıkmaları mümkün değil.
Evet.
Ama biz buna rağmen asla şöyle bir tutum içinde değiliz. İstemiyoruz, kabul etmeyiz, görüşmeyiz, konuşmayız demeyiz. Tam tersine şeytanla bile otururuz, şeytanla bile konuşuruz ama şeytanlaşmayız. Ama onlara benzemeyiz. Onlara benzemeyiz. İlkelerimizden, programımızdan, taleplerimizden vazgeçmeden, Burayla ilgili tek bir adım geri atmadan mücadelenin bir yöntemi olarak değerlendirir. Hepsiyle de görüşürüz. Fakat bu görüşmelerde şöyle bir şey ortaya çıktı. Sizin bahsetmiş olduğunuz görüşme için söyleyeyim. Yine akıl, o akıl olduğundan kaynaklıdır bu. Normal koşullarda bir rapor nasıl hazırlanır? Yapılan görüşmeler sonrası hazırlanır. Evet. Ama bir rapor hazırlanıp görüşme zaten samimiyetsizliğin ta kendisidir. Yani raporu hazırlayıp kamuoyuna sunduktan sonra görüşme yapıyorsanız orada bir sıkıntı vardır. Yani bu eski televizyon
Benim yazdıklarımı kabul edin raporu gibi bir şey oluyor o zaman.
kesinlikle, yani kesinlikle yani
Ki ben raporu da özetini okudum girişinde. Alevi açılımı yapıldığında işte orada da suçu Alevilere atıyor ilk başta. Diyor ki Alevi kurumlarının bazıları katılmadığı için rafa kalktı.
aynen, aynen.
Yani <laughs> bu
Yani yönetişim denilen bir sistemin, emperyal dünyanın, kapitalist dünyanın artık son buluşları, en önemli buluşlarından biridir bu. Yönetişim sistemi. Yani yönetişim sisteminde şey şudur, en geniş kesimleri konuşturun ama çoğunluk sizde olsun, sizin kararınız geçerli olsun. Bunun klasik anlamda eski kaba haliyle Churchill'in sözüdür. En sonunda benim dediklerim olacaksa konuşmak serbesttir. Tartışmak serbesttir.
ne güzel.
Yani sonunda benim dediklerim olacaksa konuşmak serbesttir. Şimdi bu raporla ilgili kamuoyuna yansıyan halleriyle ilgili baktığımızda aslında her bir maddesi bizim taleplerimizi başlık altına alıyor olmasına rağmen içerik olarak tamamen her talebimizin sulandırıldığını görüyoruz. Çok net olarak. Örneğin bunların içerisinde asla geri adım atmayacağımız çok net olarak ortadayken bizim de bu anlamda tek başına karar verici olmadığımız bir durumdur. Sivas Madımak katliamı ve Sivas Madımak Oteli meselesi. Yani bu ailelerle birlikte ortaklaşa aldığımız bir karardır. Sivas Madımak katliamı insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Bunu tartışmayız. Ama ailelerle beraber aldığımız karar Sivas Madımak Oteli Utanç Müzesi olacaktır. Bizim Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin vazgeçilmez talebidir bu.
Evet.
Dolayısıyla burada Sivas Madımak Oteli'ne vurgu yaparak kalkıp da burayı Madımak Oteli'ni İnsan Hakları Müzesi'ne çevirelim diyen yaklaşım bu meselenin sulandırıldığını gösteren bir yaklaşım. Yine din derslerine yönelik taleplerimiz, yani zorunlu din dersleri kaldırılsın talebimizi, yani onu kaldırmayalım ama Alevilikle ilgili bir ders koyalım meselesi sulandırmaya yönelik bir meseledir. Yani bizim böylesine bir talebimiz yok. Yani devlet okullarında Alevilikle ders olarak okutulsun diye bir talebimiz yok. Tam tersine laik eğitim, demokratik eğitim, bilimsel eğitim gibi, parasız eğitim gibi bir talebimiz var. Dolayısıyla bilimsel eğitimin zaten altyapısına baktığınızda bilimsel eğitim laik olandır. Bilimsel eğitim din derslerinden arındırılmış olandır.
Din eğitimi ailelerin, ebeveynlerin ancak izniyle kendi imkanlarıyla çocuklarına verebilecekleri bir eğitim biçimidir ki genel anlamda devlet okullarında okutulamaz. Hele ki Avrupa, Almanya, Britanya, Fransa örnek olarak gösterilemez bu konuda. Çünkü bizim demokrasi altyapımız orayla kıyaslanamaz.
Evet.
Yani burada Diyanet İşleri Başkanlığı'nın baskın olduğu bir inancın bütün inançlar üzerinde korkunç bir baskı oluşturduğu bir yerde bu anlamda eşitliğin sağlanması mümkün değildir.
Evet.
Bu haliyle baktığımızda da kamuoyuna yansıyan haliyle bizim bu rapora ciddi anlamda itirazlarımız var ve bu itirazlarımızı da yazılı olarak kendisine sunduk. Burada şimdi esas olarak bizim bu görüşmeye ve bundan sonra yapılacak görüşmelere dair temel duruşumuz şu olacak. Birincisi, bu görüşmeler iki kişinin ya da iki kurumun bir araya gelerek muhabbet yaptığı görüşmeler mi, yoksa aslında bu görüşmelerin resmi boyutu mu? Bizim bu tarihten itibaren söyleyeceğimiz söz budur.
Evet.
Sizle görüşüyoruz. Hani canınız muhabbet istedi, çay kahve istedi, bu görüşme mi? Yoksa bu görüşmelerin altyapısında resmiyet var mı? Bizim dikkat çekeceğimiz şey budur. Resmi olması isteriz. İkincisi de hiçbir görüşmemizde söylenenleri halkımızdan ve örgütümüzden saklamayız. Her şeyi olduğu gibi paylaşırız. Arka plan diplomasisinde asla girmeyiz. Çünkü Alevi meselesinin, Alevi sorunlarının hiçbiri müzakere edilebilecek sorunlar değil. Yani inancımız müzakere edilemez, taleplerimiz müzakere edilemez. Elbette ki sosyal yaşama dair taleplerimiz vardır, onların müzakere edileceği yanları vardır ama temel taleplerimiz müzakere edilebilir talepler değildir. Örneğin laiklik talebimiz müzakere edilemez. Örneğin eşit yurttaşlık talebimiz müzakere edilemez. Evet. Anayasal taleplerimiz müzakere edilemez. Bunlara nasıl diyelim? Yani eşit yurttaşlığın ya en azından %70'ini sağlayın mı diyelim? Yani böyle bir şey olmaz. Ve sadece kendimiz için bu talepleri yapmamış oluruz.
Başkan, anladığım kadarıyla şimdi şöyle bir şey var. Yani genel itibariyle bir görüşmeler gerçekleştiriliyor. Bir kere görüşme yapıldı. Sanırım özeti size de verildi, o raporun özeti. Çünkü yani basında da dolaşıyor. Ben de bana da geldi, ben de edindim. Sizin ya bu raporun özetine karşı hazırladığınız bir yazıyı da kendilerine sundunuz galiba.
Kendisine sunduk. Dosya olarak sunduk. Evet.
Tamam. Şimdi burada anladığım kadarıyla sizin yani Alevi kurumlarının talebi, yani bu görüşmeyi biz yani böyle sohbet olsun diye mi yapıyoruz?
Ne adına yapıyoruz?
Bu rapor, özel raporlar vesaire, bunlar ne adına gelip gidiyor veyahut da nasıl? Bunu bir tanımlama ihtiyacı var. Onun dışında şeyi söyleyeceğim. Yani şimdi devletin bir roteriği var. Yani 1800'lerin ortasından itibaren Fuat Köprülü'nün tezi de Hoca Ahmet Yesevi'nin işte öğrencilerinin, işte onun düşüncesini takip edenlerin, Türkmenlerin Anadolu'ya gelişi ve Aleviliği burada yayması. Aleviler gerçek Türklerdir. Türkler aslında gerçek Alevilerdir. Bu anlamıyla devletin ayrılmaz bir parçasıdır vesaire tarzında aslında burada devlete bağlayan, devletin yani devletten bağımsız düşündürtmeyen ama hiçbir şekilde de hak <laughs> vermeyen, böyle hiçbir şekilde onları yasalarda vesairede görmeyen 1800'lerin ortasından beri böyle işte Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından sonra Hacı Bektaş Ocağı'nın ocağının işte Hacı Bektaş'a kayyum atanması, ocaklara kayyum atanması, dergahlara Nakşibendi şeyhlerinin kayyum olarak atanması, bu süreçten başlayarak aslında bir mantalite ortaya çıkıyor. Şu anda önümüzdeki işte geçenlerde İYİ Parti'nin Türkmen Aleviler açılımı gibi bir etkinlik yapıldı. Aleviler işte bu ülkenin çimentosudur, temelidir tarzında bir şey var. Devlet Bahçeli'nin Hacı Bektaş'ta yaptırdığı Cemevi Külliyesi diye bir hani Cemevi mi külliye mi ne açıkçası tanımlanamayan bir şey var. Orada Türklük üzerine bir yani Aleviler ve Türklük üzerine muhtemelen bir yine bir açılımı olacak. Bu anlamıyla AKP'nin İslam ve Alevilik üzerine bir açılımı var. Şimdi Aleviliği Türkmenlik, Alevilik Türklük, Alevilik İslam üzerine böyle bir bombardıman var. Şimdi burada Aleviliğin yani biz biliyoruz ki özü insanı, doğayı temel alan eşitlikçi bir yaklaşımı, bunun üzerine bina ettiği inanç felsefesi, yaşam felsefesi var. Şimdi burada sistem ne yapmaya çalışıyor, Aleviler ne yapmalı diye de bir soru sorayım. <laughs>
Eyvallah, eyvallah. Ya şimdi sevgili Hüseyin, Biz aynı zamanda Bektaşi nüktedanlığını da bileniz ama hep acılarla boğuştuğumuz için bundan da uzak kaldık. Yani espri dahi yapamaz hale geldik ama bu anlattığımdan aklıma gelen bir şeyi anlatayım. Yani Süleyman Demirel'in Başbakanlığı döneminde Yunanistan Dışişleri Bakanı'nın bir açıklaması oluyor. Bu açıklamada deniyor ki Ege bir Yunan gölüdür deniyor. Ve tabii bu basın dünyasında büyük bir fırtına yaratıyor. Bu bir savaş ilanıdır. Dolayısıyla Süleyman Demirel'in buna vereceği cevap çok önemlidir diye Süleyman Demirel'i bir toplantı çıkışında bekliyor bütün basın dünyası ve Demirel dışarı çıkar çıkmaz hemen Sayın Başbakan duydunuz, Yunanistan Dışişleri Bakanı Ege bir Yunan gölüdür dedi. Siz buna karşı ne düşünüyorsunuz, ne diyeceksiniz dediklerinde Demirel'in tarihi cevabı geliyor ortaya. Ege bir Yunan gölü değildir. Ege bir Türk gölü değildir. Binaenaleyh Ege bir göl değildir, denizdir diyor. Dolayısıyla evet. Alevilik Türklere ait bir değildir. Alevilik Kürtlere ait değildir. Alevilik İslam'a ait değildir. Alevilik Hristiyanlığa ait değildir. Alevilik Aleviliktir. Önce bunu bir kere tespitini yapalım. Bütün kutsal inançlar gibi Alevilik de kutsal bir inançtır. Özgün bir inançtır. Kendine has bir inançtır. Elbette ki bütün inançlarda olduğu gibi başka inançlardan etkilenmiş, başka inançları da etkilemiştir.
Evet.
Dolayısıyla Türkleri de etkilemiş, Kürtleri de etkilemiş, Arnavutları da etkilemiş, Sırpları da etkilemiş, herkesi etkilemiş, Arapları etkilemiş ama onlardan da, onların inançlarından da etkilenmiştir. Bugün artık Hakka yürüyen canların arkasından verilen lokmaların 7.si, 40.sının hangi inanca ait olduğunu tartışacak değiliz. Yani Diyanet'in kendi resmi dilekçeye verdiği cevabında bunun 7, 50, 52, 40 meselesinin Hristiyanlara ait olduğunu söyleyen dilekçesi var. Şimdi bunu Anadolu'da bu Hristiyanlığa aittir diyemeyiz. Çünkü birbirine etkilenmişlerdir. Dolayısıyla Türklerin kendi kültürlerini bu inancın içine hemhal etmeleri doğaldır. Kürtlerin kendi inançlarını bu inancın içerisinde bulması, orayla birleştirmesi, buluşturması çok doğaldır. Yani Dersimli bir Kürt Alevi'nin güneşe el açmasıyla Sivaslı bir Türkmen Alevi'nin aya el açmasının mantığı aynıdır. Sadece cisimler farklıdır. İkisi de ışığa el açar. Dolayısıyla gökyüzüne el açar. Ama sonuç itibariyle bir inancı bir ulusla, bir bölgeyle, bir dinle tek başına sınırlamak mümkün değildir. İslam'ın nasıl ki Türk'ü, Kürd'ü, Arap'ı ayırt edilemeyeceği gibi evet, Alevi'ni de ayırt edilemez. Burada esas olan şey şudur.
Yani durup dururken ne oldu bayram değil, seyran değil.
Evet.
Mesele biraz budur. İşte kimin ihtiyaçları, neyin ihtiyaçları üzerinden bu meseleye bakılıyor. Örneğin bir dönem bizim işte geçmişte ellerini kanlı bulduğumuz işte ülkücü camiadan gelen MHP vesaireden gelenlerin nerede durduklarını biliriz. Silahları, kurşunu kime sıktıklarını biliriz. Şimdi Deniz Gezmiş aslında iyi bir vatanseverdi diyen bir MHP'liye şunu söylemek lazım. Bugün günah mı çıkartıyorsun? Hani bugün Deniz Gezmiş iyidir derken aslında senin geçmişinde yüzleşeceğin herhangi bir şeyin var mı diye sormak lazım. Bugün Alevilik Türklüktür, Türklerden gelmedir ya da esas Türkler Alevidir ya da Aleviler gerçek Türklerdir diyenler, örneğin Alevi katliamlarında ne mutlu Türk'üm diyene sloganlarını kim attı? Ya da Alevi katliamlarında örneğin Sivas Madımak'ta Cumhuriyet burada kuruldu, burada yıkılacak. İstanbul ordusu laiklerin korkusu, kafirlerin korkusu sloganlarını atanlar içerisinde o gün yine MHP'den gelen, Ülkü Ocaklarından gelen, Büyük Birlik'ten gelen taban yok muydu orada?
Evet.
Bugün İYİ Parti'nin tabanını oluşturanlar orada yok muydu? Yoktu diyorlarsa bu iyi bir şey. Yoktu diyorlarsa yüzleşelim o zaman. Gerçek anlamda yüzleşelim. Bir kere bir lanetleyelim. Hakları teslim edelim. Tamam mı? Vardı diyorlarsa yine yüzleşelim, özür dileyelim ve hakları teslim edelim. Bu anlamıyla Maraş'ta da, Çorum'da da, Sivas'ta da, Gazi'de de, Gezi'de de her yerde bu vatandaşların durduğu yer nokta her zaman iktidarın yanıydı, devletin yanıydı ve halkın karşısında yer alıyorlar. Bugün çırpınışlarının ana nedeni Alevileri kendi siyasetlerine alet etme çabası. Bunu yaparken de ırkçılığı kullanması, bunu yaparken de yine başka dinlerin, inançların kutsallarını kullanması. Yani hepimizin başı Kur'an'a bağlı, hepimiz bayrağa bağlıyız, hepimiz devletimize bağlıyız mantığından yola çıkarak yapıyorlar. Buna kanmayacağız. Son sözüm şu olsun bu soruyla ilgili. Biz bu partilerin hem AKP'nin hem MHP'nin hem İYİ Parti'nin hem diğer sağ partilerin en azından mantıklarını, en azından bununla ilişkin niyetlerini biliyoruz. Biz temel anlamda hiçbir partinin adını kullanmadan genel olarak diyoruz ki tarihle yüzleşin, suçlarınızla yüzleşin.
Evet.
Yüzleştik demek yetmez. Bu yüzleşmeyi aynı zamanda resmi anlamda devlet tezi olarak, devlet olarak başta hangi partinin olduğuna bakmaksızın söylüyorum. Çıkın, özür dileyin.
Özür dilemek yetmez, haklarını teslim edin. Bunu başarabilen ülkeler demokrasiye buluştular. Bunu başarabilen ülkeler ekonomik kalkınmalarını sağladılar. Ve biz bunu başaramadığımız için demokrasiden yoksun kaldık, özgürlüklerden yoksun kaldık ve bugün halkımızın yaşadığı bütün temel sorunların arka planında tarihle yüzleşememenin vermiş olduğu gerileşme geliyor. Yani gençlerimiz bugün intihar ediyorlarsa, gençlerimiz bugün umutsuzluğa kapılmışlar ve ülkeyi terk etmek durumunda kalıyorlarsa, gençlerimizin üniversitelerde barınma sorunu varsa, insanlarımızın barınma sorunu varsa, karınlarını doyuramıyorlarsa, sağlıklı sudan faydalanamıyorlarsa, hastaneden sağlık imkanlarından faydalanamıyorlarsa, bunun hepsinin ana nedeni demokrasiden yoksunluğumuzdur. Demokrasiden yoksun oluşumuzun nedeni de tarihimizle yüzleşemeyişimizdir.
Teşekkür ediyoruz başkan. Çok sağ olun görüş ve düşünceleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Emeğinize sağlık.